Merhabalar arkadaşlar. Bugün Berk ile birlikte Minecraft Survival Part 2 çekiyoruz.
Yürü git lan Kerem Aktürkoğlu.
Ya sus Ferdi. Kanka video devam. Nereye yapacağız, buraya mı?
Bak ben burayı açtım. Buranın yeşillenmesini bekleyeceğiz.
Tamam.
Tamam, bu kadar yeter, bu kadar yeter. Oğlum su gelmiyor, su.
Ha, buraya su gelmiyor mu? Tamam o zaman.
1, 2, 3, 4. En fazla bu bloğa kadar.
İyi tamam, bir tane çapa yapıp geleyim. Direkt tahtadan yapıyorum çok uğraşmayacağımız için.
Bedirhaan.
Ne oldu?
O yanlışlıkla şey yaptım. Köylü toprağı yaptım. Bekle dur. Yap sen çap.
Tamam bekle. Ben birkaç tane tohum toplamıştım, onları bir ekeyim.
Bende var mı bakayım? Bende fidan var ya.
Tamam ben şuradan bir gidip gel tohum toplayak.
Hı.
Çıkmıyor ki.
Aa, çıktı.
5 tane lazım herhalde o alanı doldurmak için.
Sende kaç tane var?
1. Hatta 2. 3.
2 mi? 2 ise gel gel. Bende 3 tane var.
Bende de 3 tane var. Neyse bir yer daha açarız orada.
Aferin. Burayı tarlayı. Buraya dokun.
Oraya da mı? Bekle, ha tamam.
Çok güzel oldu. Şimdi azıcık madenlere atılalım.
Ne yaptın?
Oo oğlum burası çok iyi lan. Kömür var, kömür var, kömür var.
Oo, burada bayağı kömür var. Bedrock'ta kapı hilesi var mıydı?
Yok, yoktu.
He, sıkıntı o zaman.
Oo öleceğim. Çabuk. Envanteri koru açık mıydı lan?
Evet açık.
Kapak sesi var ya bir de ben.
Oo, fırında 9 tane et pişmiş. Gel gel.
Yemek. Yam yam.
Ah.
Aha gel gel. Pişt. İnek ne yaptın? İnek. İnek. Aferin. İnek bana bak inek. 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 Pişt, inek. İnek bana gözümüyor. İnek. Bak pişt, bana bak inek. Bak. Ağlama inek. <laughs> Ya. Gel azıcık maden yapayım. Ben suya dalıyorum.
Tamam dal.
Oo, çık çık çık. Lan çıksana. Bismillah. Bu öyle olur mu kanka?
Tamam şimdi ben dur ben de iniyorum. Haydi.
Ya Bedo gitti. Bedo ne yapıyorsun? Çık çık çık.
Dur tarlanın oradan inmeyelim bence.
Nefes al, nefes al.
Bak şuradan inelim gel. Bekle bir. Dur ben de bir diğer tarafa gideyim. Diğer tarafta neler var bir bakacağım.
İşte. Hadi, hadi. Ölmeyeceğim. Öteki tarafta bir şey yok. Baktım ben.
Aa demir var. Yok değilmiş. Haydi. Hop. Geliyorum.
Hayır çıkmam lazım. Çık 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 çık. Yukarı çık. Yukarı çık.
Aslında oradan bir delik oluşturup oradan direkt nefes alma yeri yapabiliriz ki. Oradan direkt yukarı çıkarız. Aa, burada varmış. Bak burası daha yakın. Gel gel bak burası daha yakın. Ha, orası mı daha yakın? Neyse tamam.
Son saniye çıktım. Canım bir.
Tamam çık çık sen yemek falan ye. Lan ölü. Gel bu uyuyak.
Arkadaşlar. Ya
Bekle sana et vereyim gel.
benim bir tane etim var. Çok can sıkıcı sesler çıkıyor.
Harbi.
İki tane kömür kalmış.
Bende şu an 2 tane kömür var. Sende kaç var?
Bakmadım.
Ulan gitti ya.
Çık çık çık. Bitti.
Kaldı mı hiç kömür?
Baksana.
Yok kalmamış tamam.
Bir şey. Kaç kömürüm var?
Ben gidip biraz daha şey toplayacağım. Biraz daha tohum toplayacağım ben.
Ne top? Sen tohum topla. Benim de canım da olsun, ben de çıkıp madenlere bakayım.
Böyle büyük bir maden hazırlayak aşağı doğru inek.
Maden bakar, ben maden bakacağım.
Ha kazmayacaksın.
Hazırlamayacağım.
Tamam.
Doğal madenlerde çünkü daha çok kömür ve daha çok şey çıkıyor.
Demir falan.
Hı hı.
Tamam sen arayışa çık.
Aa, buldum.
Lan ne ara buldun? Daha yeni gitmişti. Bakayım bir güzel mi ki?
Aa, örümcek. Hacı topacı. Hacı topacı.
Yok değilmiş. Diğer ucuna çıktı bu. Yok yok, geri çık geri çık. Şey. Diğer ucuna çıkıyor. Orada bir şey yok zaten. Yok oğlum, boşuna meşale. Arkandayım, çıktım ben zaten oradan. Çıktım çıktım. Oo.
Tamam tamam, şu kömürleri alacağım.
Orası diğer ucuna çıkıyor.
Şu suyu bir kes ya.
Kesin lan şu suyu.
Toprak var mı sende? Ha tamam. Mis gibi ya.
Oğlum sen gidip bir şey bulsana. Ağaç falan topla.
Bu taraflarda başka yok muydu demir falan?
Yok, diğer ucuna çıkıyor.
Lan burada cadı var.
Baş edersin. Sen oyunu bitirmiş adamsın.
Kaç kaç, geliyor Berk, geliyor geliyor. Berk geliyor.
Beni buraya kapatsana.
Berk geldi geldi.
Aa! İndir şunu. Öldüm.
Öldürdüm. Tamam.
Çok iyi.
Orada demir görmüştüm. Aa burada iki tane demir var, tamam.
Güzel. Al onları. Var ya benim madenimden yararlanıyor.
Bir tane daha bulsak direkt kova yapacağım. Kova mı yapsak acaba?
Neredesin lan? Ha şuradaymışsın.
Tarlayı başka yere taşırız. Sen oradaki kalan kömürleri topla.
Öyle yapacağım. Ben işte ben de. Çok iyi. Şey madeni bir de aldım baktım örümcek. Bedirhaan sana bir şey diyeyim mi?
He.
Benim küçüklüğümden beri ben şu an küçüklük korkumu yendim.
Nasıl yani?
Ben küçükken şey yapamıyordum. Madene girmekten korkuyordum. Demirleri aldın mı?
Aldım aldım iki tane.
O zaman şey yap, fırına git.
Tamam. Bende kömür yok, sende var mı? Ha doğru, toplamıştık değil mi?
Var var.
Doğru tamam. Toplamıştık.
Var var. Bendeler kömür.
Bende de bayağı var.
31 tane.
Bakayım, bende de bir 16 tane varmış. Bir de şey cadıdan da kızıltaş falan çıktı.
Şişt, gelsene gelsene.
Hı.
Gel. Ben sana şu 31 tane kömürümü sana vereyim.
Ben şuradaki ağaçları toplamaya gideceğim.
Al al kömürleri al kömürleri al.
Sen eve git. Sen eve git, ben ağaçları toplayacağım.
Ben maden arayacağım.
İyi tamam, maden arayacaksın.
O şey meşale var mı? Meşale.
Meşale vardı da. Dur bekle vereyim sana, 8 tane vardı.
Neredesin?
Geliyorum.
Mağaranın oraya gelsene.
Gördüm senin ismini. Tam yanındayım şu an neredeyse. Gel gel arkandayım. Hadi yolun açık olsun.
Senin de. Yarın doğum gününde görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, yarın doğum günüm bu arada.
Şey, her like Bedirhaan için bir doğum günü kutlu olsun.
Evet.
Abi mağara buldum da gireyim diyorum.
Aha elma falan düşüyor. 3 tane elmam oldu. Biz şu fidanları falan alıp şey mi yapsak? Evin önüne ağaç mı diksek?
What the fuck? Orman köyü. Ormanda büyümüş çocuk işte. Küfür etmiyorum. Ve de buraya ikimiz girmemiz lazım. Tek giremem ben buraya.
İyi geliyorum.
Çok çok canavar var gel.
Tamam bekle bir canımı fullleyeyim.
Kürekle kafalarına gel.
Bekle bir canımı fullleyeyim.
Kürekle kafalarına Aa, yok.
Canımı bir fullleyeyim.
Tüccar. Takas ne satıyor?
Aa aslında şeyleri gidip pişirek ha şeyleri. Demirleri gidip pişirelim. Kalkan yapalım.
Yok şu an kalkan değil de madene inelim, daha çok demir buluruz.
İyi tamam. Buradaki şeyleri de tohumları da alalım.
Kafasına kafasına.
Aa demir mi?
Nerede? Ben girişte görmedim.
Yok değilmiş, değilmiş, değilmiş. Neredeler?
Bak burada yola. En son aşağıda.
Burada mı? Meşale koy. Heh.
Burası. Aa, burada kömürler var.
Tamam. Alayım ben bu kömürleri.
Örümcek bu tarafta. Aa creeper. Creeper.
Kaç kaç.
Patladı.
Canın kaç, geliyorum.
Burada burada. Patladı.
Ben bir et yiyeyim ya. Et yemeyi de çok severim.
İyi. Dur bekle bir, ben senin kaç meşalen var şu an?
Bak bir tane. Oo buradaymış.
Ne?
Örümcek. Örümcek burada. İndirdim.
Aa, kendimize yay yapabileceğiz artık.
Burada bir yer daha var. Bize daha çok meşale lazım.
Tamam, kömür topladık zaten. 10 tane SL falan meşale yap. Kanka bir tane meşaleyi kırıp şuraya koysam.
Buraya gelme. Burada su var.
Dur burası değil.
Mağara sudan devam ediyor. Etrafa bakın, belki demir falan olur. Şu bakır işimize yaramaz değil mi lan?
Yok yok, bakır işimize yaramıyor. Sadece şey, o elektrik çeken var ya. Onları falan yapmaya yarıyor.
Elektriği de ne yapalım? Sormuyor. Orada bir şey yok, bir şey yok. O yolun su var.
Meşaleleri aldın mı oradaki meşaleleri?
Yok, orada bir tane meşale var.
Buradaki meşaleleri toplayak. Burada bir şey yok zaten.
Hadi gel mağaradan çıkalım.
Bekle şurayı da alayım. Arkadaşlar madenden çıkalım, geri döneceğiz. Başla. Ana akşam olmuş.
Oğlum saatlerdir kazıyoruz ya.
Aha tüccarı öldürüyorlar.
Tüccarı koru, tüccarı koru. Bedo kaç. Bedo ben.
Ben de öldüm.
Gel yatıp uyuyalım. Sabah tüccarı kurtarırız belki.
Tamam. Koş koş tüccarı kurtarak. Aa yanıyorum.
Koş tüccarı kurtar, koş. Tüccar tepenin arkasındaydı. İnşallah tüccara bir şey olmamıştır.
Şu tarafta falan tüccar.
Tam bu dağın arkasında. Bir şey olmamış.
Yo.
Yaşıyor.
Tüccar bir şey oldu. İyi olmadı. Ha, tüccar burada, tamam. Tüccar güvende.
La sen neredesin? Ben seni bulamıyorum ki.
La la la.
Ha tamam gördüm.
Tüccarın
Tamam ama bir tane şeyi ölmüş. Bir tane laması ölmüş.
Bugün de tüccar için yapıyoruz aga be.
Aga be. Şuradaki tohumları da alayım. Kaç tohumum var? 7 tane falan var.
Bakayım. Oğlum burada yeraltı madeni, su madeni. Ölüyorum. Oğlum çekil lan. Yeraltı madeni buldum.
Nerede? Ha tamam gördüm ismini, gelen.
Neredesin? Heh, gördüm seni.
Ama buraya sonraki videoda bakalım.
Tamam, burayı sonraki videoda bakamayız oğlum. Orası su altı. Nefesimiz yetmez.
Ha. Tamam gel gidelim.
Ben bir etrafa bakamayacağım. Ama bir şey bulamayacağım.
Tamam ben eve gidiyorum.
Aa, bir şey buldum. Oha, madene gel.
Vallahi mı?
Madene gel. Neredesin?
Geliyorum bekle, ismini görürsem.
Aa, gördüm seni, gördüm seni.
Heh.
Bak dağın tepesindeyim. Bak tam önündeyim. Koşma, dikkatli gel.
Ana. Dur şu ben bir bal kabaklarını alayım da.
Gel.
Hani bakayım nasıl bir şey mağara.
Tohum yapalım. Gel. Madene bak. Madene bak.
Oy.
Madene. Bedirhan seni aşağı atayım mı?
Buraya gideriz var. Hayır sakın.
Buraya bir sonraki videoda geliriz ha.
Ha, gel eve gidelim şimdi.
Hadi gel.
Bedirhaan burayı kesersin, videoyu durdur. Yürüdük yürüdük de en sonunda geldik ha.
Harbi ya, bayağı yoruldum.
Oğlum evin arka kapısında pencere var, ön kapısında pencere yok. Bu ne biçim iş ya?
Bilmiyorum ki.
Neyse hadi gel videoyu bitirek.
Şu sandığa da eşyaları koyayım.
Ben de açık.
Oo, bayağı şey toplamışız biz. Kömür toplamışız bayağı.
Evet, bayağı yok.
64 bir de artı 10.
Özellikle taş ve kömür mükemmel. Araba fren tutmuyor.
Araba fren tutmuyor.
Neyse. Arkadaşlar bu arada yorumlarda hangi kostümle oynamamızı istiyorsanız yazın. Mesela Messi Ronaldo yaptık. Aktürkoğlu Ferdi Kadıoğlu. Ferit ne alakalı? Ferdi Kadıoğlu yaptık. Başka kimi yapmamızı istiyorsanız yorumlara yazın. Gel bir çıkalım.
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bugünlük tarla yaptık. Mağara gezip kömür topladık, demir topladık. Bir dahaki videoda da ne yapacağız Berk?
Evi genişleteceğiz. Tarlayı büyüteceğiz. Çiftlik yapacağız. Ve o mağaraya gideceğiz.
Evet, videonun devamını böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Evet.